Buradaki Müslüman kardeşlerime de şunu söylemek istiyorum. Biliyorum ki gerçekten bu topraklardaki insanların güzel kültürleri var. Güzel gelenekleri var. İnsan sevgisi var, misafirperverliği var. Ama Tanrı'ya karşı şunu düşünsünler. Türkler var olalıdan beri Müslüman olan bir toplum değil. Türklerin Müslümanlık geçmişi daha 750 yıllarında başlıyor. Yani 750, 2000, 1200, 1000, 1200 yıllık bir Müslümanlık geçmişi var. Türkler eskiden başka inançlara sahipti. Göktürklere, şaman inancındaydı. Gök Tanrı'ya inanır, bir Tanrı'ya inanırlardı. Gök Tanrı'ya. Bir Tanrı'nın var olduğuna inanan bir toplumdu. Müslümanlık diye bir şey yoktu Türklerin geçmişinde. Ama oradan kendilerine ait güzel kültürleri vardı. O şaman inancındaki inanışlarında tek eşli, demokratik, kadınlara hak tanıyan, güzel, yani o tarihleri incelerlerse eğer bunları göreceklerdir. Güzel gelenekleri var. Hala devam eden geleneklerimiz var. Yine şu anda biz Hristiyan olarak eğer bir Tanrı'ya inanıyoruz, biz de bir Tanrı'ya inanıyoruz. Bir yaratıcıya inanıyoruz. Biz taşa, toprağa, herhangi bir şeye tapmıyoruz ki. Ağaçlara tapmıyoruz ki. Cansız şeylere tapmıyoruz ki. Biz de bir Tanrı'ya inanıyoruz. Bir kardeşimiz bana şunu sormuştu. Ya sen neden dinini değiştirdin diye soru sormuştu. Ben dedim ki ben dinimi değiştirmedim. Ben eskisinden daha fazla Tanrı'ya dua ediyorum. Eskisinden daha fazla ibadet ediyorum. Ben başka bir şeye tapmıyorum ki dedim yani. Ve şaşırmıştı. Hakikaten biz Tanrı'ya inanıyoruz. Ama Tanrı'ya severek inanıyoruz. Tanrı'nın istediği şeylerin sevgi, öncelikle yüreğimizde sevgi olduğunu bilerek ona inanıyoruz, onu yüceltiyoruz. Bugün Hristiyanım demek ben dinimden çıkmış gibi hissetmiyorum kendimi. Daha çok gerçek bir Tanrı'ya inandığımı kabul ediyorum kendimi. Bilmediğim, daha önce korktuğum, bana işkence edecek diye düşündüğüm bir Tanrı değil de bir baba olarak sevdiğim bir Tanrı, beni seven, benim de onu sevdiğim bir Tanrı'ya inandığımı artık görüyorum şu anda. Artık cehennem korkusu taşımadan benim yerime kurban olan bir İsa olduğu için daha huzurlu bir şekilde, daha mutlu bir şekilde yaşayarak Tanrı'ya yaklaşıyorum. Onun için lütfen araştırsınlar. İsa'nın İsa sade bir peygamber değil. Nasıl dünyaya gelmiş, Tanrı neden onu dünyaya getirmiş ve nasıl oradaki cennete gidilebilir? Bunları çok değil yani bir saatlik bir zaman içerisinde internetten veya eline geçen herhangi bir kaynaklardan bunu bir araştırsınlar. Gerçek sevginin, kurtuluşun ne olduğunu görsünler. İnanmayacaklarsa ondan sonra inanmasınlar. Yani onlara rica ediyorum. Lütfen araştıran olun. Tarihini araştırsınlar, Türk tarihini araştırsınlar, inançları araştırsınlar. Ondan sonra hem diğer bizim gibi inanan insanların ne inandığını görerek birbirimize karşı daha bir hoşgörülü oluruz. Hem de kendilerine bir kurtuluş kapısı açmış olsunlar.